Selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun yola gideceksiniz. Memleketinize, köyünüze, evinize, barkınıza, her yerinize gideceksiniz. Bu araçların hepsi arkadaşlar araçlarına bakım yaptırıp memlekete gidiyorlar. Size nacizane tavsiyem, arabalarınıza şunları yapacaksınız. Ve mutlaka onları yapmadan çıkmayacaksınız. Tabii ki trafik kurallarını da ihlal etmeden araç mesafesi konumunda kullanarak memleketinize çok da sürat yapmadan. Ben Kahramanmaraş'a 100 ile 110 kilometre arası hızla gittim arkadaşlar. Yani hem aracım yakıtım az yaktı hem de sapasağlam gittim geldim arkadaşlar. Şimdi aracınıza neler yap? Şu anda bu arabanın arkadaşlar trigger bakımı, devir daim pompası, her şeyi değişiyor arkadaşlar. Şuradaki fluensi de değişecek. Arabanın fren bakımları diye yapılıyor. Arabanın fren bakımları yapılıyor. Memleketinize gideceğiniz tatil beldelerine sağ salim gidebilmeniz için mutlaka araçlarınıza bakım yaptırmanız gerekiyor. Bakımını yeni yaptırmış olan olsa dahi bir hafta iki hafta öncesi mutlaka yağ çubuğunu çekip seviye kontrolü yapması lazım arkadaşlar. En alt çizgi, en üst çizgi. İki çizgi arasında mutlaka yağınız olması gerekiyor. Yağınız eksikse şu üst çizgiye kadar mutlaka yağ seviyesine baktırın arkadaşlar. Tabii ki en önemlisi antifrizli suyumuz, soğutma suyumuz mutlaka kontrol edilmeli. Sıcakken ellenmemeli. Motor soğukken açılıp bakılmalı arkadaşlar. Yağ seviyelerini kontrol edin. En çok da arkadaşlar şanzıman yağlarını mutlaka kontrol ettirin. Yola öyle çıkın. Neden mi? Birçok insanlar geçen bayramda şanzımanlarını dağıtıp yağsızlıktan yollarda kalanlar oldu. Debriyajı çok yukarıda kavrayan insanlara sesleniyorum. Ustalarınıza gidin. Mutlaka debriyaj seviyelerini kaçırıyor mu kaçırmıyor mu test yaptırınız ustanıza. Daha önümüzde 3-4 gün var. Mutlaka sapasağlam gidebilmeniz için araçlarınızın dinç, sağlam ve periyodik bakımlarının tamamen yapılmış olması ve o şekilde gidilmesi gerekiyor arkadaşlar.
Şimdi bu araca periyodik bakım yapıyoruz. Yağ bakımlarını yapacağız komple. Triger setini değişeceğiz. Devir daim pompası arkadaşlar. Araba 100.000 kilometrede ama değiştireceğiz. Orijinalinde Pierburg çıkıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ha Pierburg kutudan almışsınız, ha Renault Mais kutudan almışsınız. Pierburg marka taktıysanız bu arabaya orijinal bir devir daim pompası takmış olursunuz. Şunu çıkar. Mesela bu şarj kayışı, diğer adıyla alternatör kayışı arkadaşlar. Şu şekilde gösterelim. Renault'un kendi kayışı arkadaşlar. Onu geçtik. Triger setimiz arkadaşlar. Triger setimiz Gates Triger kiti. Orijinalinde şurada göstereyim size arkadaşlar. Bir öncesinde Renault Mais Triger seti takılmış. Renault Mais'in üzerinde de arkadaşlar Gates yazıyor. Dikkat ederseniz şurada görürsünüz. Bu ürünü taktığınız zaman aracınıza yan sanayi bir triger takmış olmuyorsunuz. Birebir fabrikanın kendi orijinal triger setini takmış oluyorsunuz arkadaşlar. Yani araçların üzerine takılan yedek parçalarda eğer doğru parça takılırsa o doğru parça orijinal parça demek zaten. Mesela diyelim ki Renault grubunda Gates direkt Renault'un montaj malıysa Gates kutudaki bir triger setinde direkt orijinal diye takabilirsiniz. Keza Pierburg, onu da arkadaşlar. Şimdi biz bu arabanın yağını, filtrelerini, doğru yağı kullanacağız. 5.30 partiküllü 4.6 litre motor yağı koyacağız. Her şeyi bilinçli yapacak ustalara götürün. Araçlarınızı sapasağlam memleketinize, köyünüze, barkınıza gidecek şekilde yaptırın arkadaşlar. Uzun yola gidecek araç sahibi frenin altında yumuşak olduğunu hissetmiş. Fren balatalarını, merkezlerini, her şeyini değiştiriyor arkadaşlar. Bendix fren balatası, pabuçlu balata, gönül rahatlığıyla takabilirsiniz. Bir aracın orijinal parçası gibi sağlamdır. Bosch arka merkezlere takıyoruz arkadaşlar. Aracın sahibi kendini güvende hissetmemiş arkadaşlar. Uzun yola gidecek. Viraj orta lastiklerini söktük. Arada tak tak vuruyordu. Rot kolları ve rot başları bozulmuş. Onları da iyi bir marka olarak istedik. Aracı parçacımız getirecek. Monte edeceğiz arkadaşlar. Fren balatalarımız yeni takılmış yakın tarihte.
Yağ bakımı yakın zamanda yapılmış ama biz yine de bir usta olarak mutlaka aracın yağını suyunu kontrol edeceğiz arkadaşlar. Kendinizi güvende hissetmek adına bir saatinizi ayırıp aracınızı ustanıza gösterin. Ondan sonra bayram yolculuğuna gidin. İşiniz gücünüz rast gelsin. Bayramınız şimdiden mübarek olsun arkadaşlar. Araçlarınızın lastiklerini, lastik diş derinliklerini, lastik havalarını, lastiklerinin tarihini, lastik tarihi çok gecikmişse mutlaka değişmesini, çok ucra köşelere, ülkemizin sınırlarına kadar gidecek 1000 kilometre ve sonrası araçların normal hava yerine hidrojen hava basılmasını biz tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Hidrojen hava aracın tekerleklerini çok ısıtmaz, serin tutar, patlamaz, sibopların oraları eritmez, jantları da çok ısıtmaz. Nacizane bir tavsiyem daha var. Ülkemiz dağlık bölge. Dağlardan inerken ayağınızda frenle inmeyin arkadaşlar. Aracınız 5'te ise 5'te, 6'da ise 6'da, 4'te ise 4'te kompresörle indirmeyi deneyin. Çünkü devamlı fren basmak da yüksek ısıdan aracınıza zarar verebilir arkadaşlar. Hayati tehlikeler olabilir. Tabii ki genellikle otobanlarda rampa aşağı inerken sağlarda kaçış rampası görürsünüz. O kaçış rampası polislerden kaçış için değil, freniniz patladığında, herhangi bir sıkıntı yaşayıp aracınızı durduramadığınızda direksiyonu çok sıkı bir şekilde tutup arkadaşlar o kaçış rampalarına düşüyorsunuz. Oradaki taşlar sizi durdurmaya yarıyor. Fren yapmasanız dahi mutlaka sizi durduruyor. Onlara da dikkat edin arkadaşlar. Trafik uyarı ışıklarına dikkat etmenizi ve çok cep telefonlarıyla oynamamanızı, dinlenme tesislerinde arkadaşlar mutlaka durup çay ve kahve içip dinlenmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Şu cıvata da önemli. Triger kayışı değişirken Gates yeni cıvataları koymuş. Krank kasnağı. Mazot pompası. Eksentrik mili.
Gergi. Civatamız yeni. Petrol ofisi. Şurada havalandırma var. 1.5 DC ileride termostatın tam şurasında arkadaşlar. Şöyle bir tıpa. Buradan antifrizi koyuyoruz. Buradan havasını alıyoruz.